O kadar güzel bir alışveriş yaptım ki şimdi hepsini size tek tek göstereceğim. Göstermesem ayıp ederdim çünkü bunlar bırakın Türkiye'yi, dünyada olmayan bazı çeşitler, bazı modeller var sayfada ve en uygun fiyatlarla getiriyorlar arkadaşlar. Şu an Kasım indirimleri olduğu için de inanılmaz düşmüş fiyatlar. Size sayfayı mutlaka göstermek istiyorum. Bunlar aşırı kaliteli. Ben bu çantaya aşık oldum bu arada. Şöyle göstermek istiyorum. Bununla ne kombin yapılır ama size aşık olduğum başka bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Ve kendime tabii ki de kışın vazgeçilmezi şu aglardan aldım. Sıcacık tutuyor bunlar biliyorsunuz. Ben her kış alırım yani farklı renklerini ve bu bıraktığım sayfada inanılmaz kaliteli. Dediğim gibi en uygun fiyatlarla getirtiyorlar size. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle kürkümle bunu giyeceğim. Bakayım. Ay çok güzel. Bu yıl bir kar tatili yapmayı düşünüyorum. Bunu orada giyeceğim. Şu ayakkabımı deneyeceğim. Aynada göstereceğim size.